Günaydınlar, herkese merhabalar tekrardan. Bugün ikinci üniversite Bugün ikinci üniversite vlogumuzda karşınızdayız ve bugün ne yapacağız planlarımızı anlatayım.
Acı var.
Sonra da hazırlık nasıl geçiyor arkadaşlarımla bunu konuşmak istiyorum. Şimdi bugün başta size yemekhaneyi göstereceğiz. Biraz da İstinye turunu yapmış olacağız yani. İkinci olarak da Beyoğlu'na gideceğiz. Ondan önce tabii derslere de gireceğiz maalesef ki. Hazırlık arkadaşlar nasıl geçiyor? Sizler ne düşünüyorsunuz? Essay yazmak hakkında özellikle.
Ben başlayayım. Başla.
Başla.
Ya şimdi şöyle bir sıkıntı var. Hazırlık yılı cidden rahatlık <laughs> yılıymış.
Ya hiç de rahatlık değilmiş bu arada yani.
Ee, yani rahatlık yılı derken çalışmıyorsun ama
Ben de rahatlık diye bekliyordum.
Evet, gezebiliyorsun istediğin kadar ama
yani
Evet.
makale, essay yazmak bizi zorluyor. Çarşamba gün, biz perşembe günleri bir konu veriliyor bize, biz essay yazıyoruz.
evet.
Sonra onun ikinci draftını, ikinci halinde çarşamba günü yazıyoruz. Dün yazdık, bugün perşembe tekrar essay yazacağız.
Evet.
Yani
Evet ve ben bunu iki haftada bir diye biliyordum. Dün
işte
Artık monotonlaştı.
söylediniz bana.
aynen.
Bu da çok kötü.
Her hafta yazacağız.
Ben tüm yaratıcılığımı çarşamba kullanıyorum, sonra perşembe günü tekrar yaz diyor bana.
İkinci draft çok daha kolay. Çünkü mesela ilkteki tüm şeyimizi, beynimizi kullanıyoruz. Hoca yanlışlarımızı söylüyor. İkincisinde sadece
O da güzel.
Evet.
geçiriyoruz. Yanlış kısımları şey yapıyoruz ama sıkıntı olan şey şu. Biz prof sınıfıyız. Hani C bir. Ama hani İngilizcemiz çok iyi olmasına rağmen eksiyiz yani. O akademik İngilizce dilini bilmiyoruz ve nasıl geliştireceğimizi bilmiyoruz.
Ve biz bunun hakkında stres yapıyorsak mitler yani A bir, A iki seviyeler ne yapıyor hiç bilmiyorum. Çünkü çok fazla öğrenmemiz gereken kelime var.
Aynen.
Ama onlar da o seviyeye göre yazıyordur. Ya onlarınkini de o
Çok uçuk kelimeler.
Ama onların da, onlar da mesela C bire gelmesi gerekiyor yaz sonuna kadar.
seviyeye göre sonuçlandırıyorlardır.
İşte.
Onlar mesela e, A birler şeyler basic'ler yaz okuluna kalacak.
Evet işte o da zor. Düşün yazın da gideceksin hazırlığa. Zor yani o da.
Bir de şöyle bir şey var. Ben mesela şahsen İngilizceyi çok seviyorum ama sıktı yani her gün İngilizce.
<laughs> Gerçekten, gerçekten çok sıktı bu arada. Her gün gelip İngilizce görüyoruz. üç saat eve gidip ödev yapmamız gerekiyor. Az önce Beyce e, ödevini tamamlamaya çalışıyordu. Çok anlaşılır bir listening ödevimiz vardı.
Abi Türk aksanlı listeni koymuşlar.
Ve dünyanın en zor şeyi falan da o da yani. O şekilde. Bilmiyorum. Hazırlık biraz e, hani yapma senesi değil. Hazırlık okuduğuma pişman değilim bu arada. Siz pişman?
Yok değilim ya, güzel de hani.
Ya ben pişmanım açıkçası ya. <laughs> Keşke girseydim ben İSTEP'e. Girmedim ben bilerek hazırlık okuyayım diye.
Ben mi?
Ben de.
Keşke girseydim, en azından geçemezsem okudum derdim. Şimdi içimde geç, geçebilir miydim şeyi var.
Efna çok uzaktan geliyor.
Evet maalesef. Ben iki saat önce geldim buraya. Şimdi yeni geldiler, artık sıkılmıyorum.
Sabah kaçta kalkıyor biliyor musunuz? dört beşte kalkıyor.
Dörtte kalkıyorum, beş buçukta evden
Kıyamam ya.
Ha pardon.
çıkıyorum.
Ya ben yedi buçukta anca uyanıyorum. O saatte.
Ben yedide kalkıyorum.
Evet, ben zaten yola çıktığım gibi otobüste yazdım size bugün yağmurlu gösteriyor diye.
Evet, sabah beş buçukta o da yani. Ben dedim ki oha ne alaka falan oldu. Sonra dedim Efna normal yani. Öyle yani. Bugün derslerimiz var işte, derslerimize gireceğiz. Ee, yine zaten arkadaşlarım biliyorsunuz.
Sınav.
İzleme işte sınav var evet. Ondan sonra. O da iki hafta sonra. Yok haftaya çarşamba mı? Yok.
İki hafta var ama bir de şey ya bugün hani e, yazacağız ya. Yazınca son ders gidiyor ya böyle birden. O çok hoşuma gidiyor benim.
Evet.
Günaydın.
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 Bu nedir?
Kamera. Vlog çekiyoruz bugün.
Şu an çekiliyor.
Evet.
Evet. Konuşuyoruz.
Hemen selam vermem lazım.
Gel arkadan gel.
Ne oldu?
Günaydın, gel gel.
Günaydın.
Arkaya gel, açık şu an kamera.
Günaydın, hemen arkamıza gel.
Merhaba.
Günaydınlar, merhabalar. Dilara'yı görmediniz. Bir dakika, iki Dilara.
O da Dilara.
Bakayım kameraya.
Bak.
Aa, çok güzel.
Essay yazmak beynimi çok zorluyor.
Bir de sürekli aynı kelimeler yani.
Umarım kolay bir konu çıkar ya.
Kelime haznemiz gelişse keşke ya.
Biraz daha iyi yazabiliriz. Çünkü bağlaç kullanmak zorundayız falan. O zorluyor yani.
Bağlaç okey. Bir kelimenin
Benim de bildiğim iki bağlaç var.
Beni bağlaç zorluyor.
Yemin ederim otherwise bir de because of ya da because.
So that'i kullanmıyorsunuz.
Yok artık kullanmıyorum.
So that yazmıyoruz.
Ee, şey boykotluyoruz so that'i. <laughs>
Çevir kendine.
İnşallah bu sefer öyle bir şey olmaz çünkü hiçbir şey anlaşılmıyor.
Şöyle yapalım hatta.
Öyle de İstek'teki listening çok zor böyle diye yapacak bir şey yok diyorlar sadece.
Anlıyorsun. Oha!
Ya yapacak bir şey yok değil.
Hiç yoktuk ha.
Ben metni anlamıyorum.
Için ya.
Kazağını çok beğendim.
Teşekkür ediyorum.
Çantamda ne var videosu mu bu?
Evet, bayıldım.
Tanıtmak ister misin çantamda ne var olduğunu?
Hemen tanıtayım.
Geçerseniz e, Ocak'tan sonra düzensiz başlamak
Burada
Çok tatlı orada.
için Ya ben emin olamıyorum Bölümleriniz ne?
bir tane tintimiz var. Ee, bunu çok beğendim. Hiç kullanmadım ama beğendim.
Ben dolduracağım.
Yazık.
Yok ya, bir şey çekemem.
Leopar toka.
Afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydınlar.
Oh my god. Çok güzel.
Evet, elbise çok yakışmış.
Evet, çok beğendim. İlk defa giydim.
Ay bir sürü aldı.
Teşekkür ederim.
Başlayalım ben şu yüzden istiyorum altı hafta.
Nehir'cim günaydın.
Burada iki yüz yirmi
Günaydın.
N- nasıl hissediyorsun bugün?
vereceğimize iki yüz elli verdik.
Nasıl hissediyorum?
Şimdi biz bu sene atıyorum Ocak'ta hazırlığı geçtik diyelim.
İyi hissediyorum. Gezmeye gideceğim. Süper hissediyorum.
Bursumuzun dahil olması gerek.
Yaşasın. Ama bugün essay yazacağız.
Bölüme başlayacağım çünkü.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Onu bize geri ödeme yapmak zorundalar mı?
Şimdi üzdün beni.
O yüz yirmi beş var ya.
<laughs> Üzdün beni
Sen
Tamam, gezmeyi düşün,
yani.
onun üstüne bölüm
gezmeyi sen.
Sana falan geldi.
fiyatını Süheda yazdı.
İşte mesela
Göremiyorum.
Şimdi derslerimiz bitti ve essay yazdık. Konuşmak isteyen var mı? Ne hissediyorsunuz Beyce?
Vallahi ben çok uzun yazdım.
O kadar o kadar yorgunuz ki bu arada yani şu an.
Evet, çok yordu. Çünkü cause effect karışık efekt çıkmadı bu arada. Efektin herhalde şeyde soracaklar.
Ha evet.
İstep'te soracaklar yani.
Oraya saklıyorlar herhalde.
Oha, olabilir mi?
<laughs>
Acaba. <laughs>
Çok yorulduk yani şu an böyle şeyiz, böyle mağrur mağrur yürüyoruz. Süheyda geldi. Sabah yoktu Süheyda.
Ben geldim.
Hoş geldin. Ee, nasıl geçti peki?
İğrençti, teşekkürler.
<laughs>
Yazdığım en kötü eseyi yazdım, yemin ederim.
Neden? Neden iyi geçmedi yani?
Bilmiyorum, bilmiyorum yani.
Bir şey diyeceğim, konuyu söyler misiniz bize? Konuda stres arkadaşlar.
Konuda stres yani hani gerçekten ne hissettiysem o an onu yazdım. Çünkü o kadar stresli bir şey ki yani kırk dakika içinde yazmaya çalışıyorsunuz. Ya zor essay yazmak cidden hani kolay bir şey değil yani.
<laughs> Yok abi, Türkçe'de de bile zorlanıyoruz ki.
Heh.
İngilizcesini yazıyoruz yani.
Ya kırk dakika içinde ben zaten o kadar güzel bir esey Türkçe yazamam. Bir de İngilizce yazmaya çalışıyorum.
Bağlaç kullanmaya çalışıyorsunuz. Her şeyi yazmış.
So that kullandım.
Cidden mi? Riske attı mı bunu?
Evet. Ve kesin yanlış kullandım.
So that kullanmayı, so that kullanmayı asla yapamıyoruz bu arada.
Sodet'i başta mı kullandın peki Beyci?
Asla yani.
Ha? Başta mı kullandın? Yok, ortada da. Bazen ortada olunca da olmuyor.
Yemekhaneye gidiyoruz.
Bu binayı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Sadece şurada yemekhane var, onu biliyorum. Ana binada değiliz maalesef. Ve bir de para alıyorlardı. Şey dışında. Aha aha.
Işığı güzelmiş ama bak buranın.
Biz acıktık arkadaşlar. Biz yemek yiyeceğiz.
Buranın ışığı çok güzel çıkıyor.
Bugün mantar çorbası varmış abi.
Baksana bir sürü tatlı var.
Mantar çorbası varmış. Mantar çorbası ne?
Ben hiç şişmedim biliyor musun?
Mantarlı bir şeyin güzel olma ihtimali sıfır bu arada.
Pizza da güzel.
Güzel olabiliyor.
Ben seviyorum.
Bazen güzel olabiliyor.
Tamam arada ama çok nadir.
Ne? Doymam lazım.
Ben tavuğu beğenmedim çok yani.
Nasıl çekiyorum ama ya. Kız neşesi.
Begüm'cüm üç dakika oldu, haberin olsun.
Oğlum siz yavaş yürüyor olabilir misiniz?
Ben üniversitede araştırırken buraya görmüştüm.
Da sersin gözlerini süzersin.
Üzersin sevdiceğim yavrucağım.
Yavrucağım.
Niçin niçin beni üzersin?
Bunu metro çıkışına yapacaktık.
Çok iyi.
Şimdi şu an gizli operasyondayız.
Taçları biriniz tutun. Efna ve Nehir.
Efna ve Nehir. Ay. Efna, iyi ki doğdun Nehir.
Ay hiç beklemiyordum. Teşekkür ederim.
Alkış alkış.
Ay teşekkür ederim kızlar.
Bekliyor muydunuz böyle bir şey?
Hiç beklemiyordum bu arada.
Durun durun, fotoğraflar bekleyin.
Ay sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Gülümseyin. Şu an çok güzel.
İyi ki doğdunuz kızlar.
Ay teşekkür ederim. Hiç beklemiyorduk.
Bir de üf.
Hiç hem de. Ve hepiniz bundan haber, haberdar mısınız?
Herhalde.
I love the East, I love the West, and North and South, they're both the best. But I'll only go there as a guest, 'cause I love being here with you. I love the sea, I love the shore, I love the rocks, and what is more, with you there, they'd never be a bore, 'cause I love being here with you. Singing in the shower.
Islak hamburger deniyoruz.
Yer deniyor.
İlk defa deni ilk defa mı deniyorsun?
Hayır.
Eda ilk defa deneyecek.
Tam deniyorsun.
Hayır.
Cansu.
Allah Allah ya. Kim?
Ben yiyemiyorum, midem bulanıyor.
Doğum günü kızına bir şey oldu, nazar değdi ya.
Bak bunda. Islak.
Beğendin mi?
Şimdi Süheyda'ya fokus.
Güzel.
Güzel.
Hadi biz de yiyelim.
Beğendi.
Hadi.
Başarılı.
Dilo çok beğendi. Cansu yiyor, Behice. Kızlar bayıldı. Geniş kitlelere hitap edebildiğimi düşündüğüm için buradan Emircan İğrek'e <laughs> selam söylemek istiyorum. Emircan İğrek'i çok seviyorum. Belki buradan ulaşabilirim diye söyleyeceğim. yedi insandan,
Yedi insanla e, istediğiniz kişiye ulaşabiliyorsunuz. İşte TikTok'ta da bir akım var yani, şundan şuna şundan şuna falan öyle bir şey var yani.
evet. Buradan Emircan İğrek'e sesleniyorum. Seviyorum seni. Arıyorum bakın. El sallayın.
Anne, anne.
Anne. Bir de şarkı söylememi istiyorlar arkadaşlar.
Çok ısrar ettik.
Beyoğlu eski. Siz de söyleyin ama.
Çok bilemiyorum.
Tamam başla.
Tamam sen söyle. Beyoğlu eski Beyoğlu olsa bile ben eski bana dönemem. Hiçbir şey içmedim ama aklıma geldi ondan o sendelemem. Beyoğlu. Burada kes.